Dünyanın en güzel kalpli, en iyi yengesini üzme, tamam mı?
Ne yapıyor bu çocuk böyle?
Ne öğrenmek istiyorsun?
Senin bildiğin her şeyi.
Niye eskisi gibi davranmıyor bana?
Yavaş yavaş.
Sakinliğin fırtınanın habercisi. Orhun yapılan hiçbir şeyi unutmaz.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizimizin bu akşamki bölümü oldukça sakin geçti. Orhun yine derin derin düşüncelere dalmaya devam edecek. Orhun bir yandan Hira'ya gerçekleri nasıl söyleyeceğinin planını yapmak isteyecek ama bir yandan da bunun için cesaret bulamayacak. Bu yüzden de Orhun Hira'yı yakından tanıma kararı alacak. Orhun bundan sonra karşımıza bambaşka bir insan olarak çıkmaya devam edecek. Orhun artık bundan sonra Hira hakkındaki en küçük detayı bile öğrenmek isteyecek. Bu yüzden de Orhun Hira'yı bir an olsun yalnız bırakmayacak. Bu durumda Afife'yi artık korkutmaya başlayacak. Çünkü Afife Orhun'un Hira'ya aşık olmasını istemeyecek. Bu yüzden Afife yeni planlar yapmak isteyecek. Eda'nın bir an önce bu evliliğe engel olmasını isteyecek. Bu yüzden de Eda ve Orhun'un zaman zaman birlikte zaman geçirmesini isteyecek. Yılan Eda ise Orhun'un Hira'ya karşı olan davranışlarının değişmeye başladığını görünce kıskançlıktan deliye dönmeye başlayacak. Hira'nın moralini bozmak isteyecek. Orhun artık sessiz kalmasın, Hira'ya bir an önce masum olduğunu söylesin ve Hira'nın omuzlarındaki yükü kaldırsın, Eda'nın da haddini bildirsin diyenler videoyu beğensin lütfen. Orhun konuşmaya başladığı zaman hem Hira suçluluk duygusundan kurtulacak hem de Eda'nın Hira üzerindeki baskısı tamamen bitecek. Ama Orhun bu şekilde sessiz kalmaya devam ettiği sürece Eda yeni planlar yaparak bu aşkı yıkmak isteyecektir. Bu yüzden de Orhun'un bir an önce gerçekleri herkese söylemesi gerekli. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen fikirlerinizi iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.